Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki. Ahmetbeyli'de yaptığım kamp bitti. Saat dokuza on varken hareket ettim. Hedefim bugün Çatal Gölü ve Gebekirse Gölü. Oraya doğru yol alacağım. Rüzgar da Poyraz'a çevirdi. Aslında bir anlamda iyi. Soğuk esiyor, soğuk. on kilometrelik yolculuktan sonra Zeytinköy sapağından içeri girdim. Şimdi Zeytinköy'e doğru gidiyorum. Zeytinköy'e varmadan önce Kazan Gölü var. Kazan Gölü'nü bir ziyaret etme zamanı. Sabah saat onu çeyrek geçiyor. Tam vaktidir. Geçen sene geldiğimde tel örgü vardı kapısında. İçeri zor girdim. Çantalar, mantalar falan filan. Hatta tişörtü bile yırtmıştım. Ama sonunda muvaffak oldum. Ve Kazan Gölü'nde yüzdüm. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç. Allah nasip ederse yine girip şöyle bir serine, serinleyeceğim demiyorum da zevkine varacağım Kazan Gölü'nün. İnşallah olur. İnşallah boydan boya tel örgü yapmamışlardır. Evet, Kazan Gölü'ne teşrif etmiş bulunmaktayım. Burası Kazan Gölü. Ama maalesef suyu çekilmiş. Şuralara kadar geliyordu. Ama her neyse bir, bir, bir şey vardır. Bakın şuradan, şuradan ve üçüncü oluktan kayaların arasından sular nasıl çıkıyor. Burayı besleyen su kaynakları bu.
Evet. Ben arkadaş buraya girerim ya. Kazan Gölü muhabbeti de nihayete erdi. Zeytinköy içerisinden geçip şimdi yönümü Selçuk yönüne doğru çevirdim. Şimdiki hedefim Gebekirse Gölü. Şimdi ovada bir süre yol alıyorum bu şekilde Menderes Ovası'nda. Sonra ileriden sola toprak yola girip şu gördüğünüz küçücük tepeyi aşıp arka planda iki tane göl var. Gebekirse Gölü ve Çatal Gölü. Oralara ulaşacağım. Günümün rotası o yönde.
Gebekirse Gölü'ne vardım. Şu anda Gebekirse Gölü'ndeyim. Burası ilk defa böyle durgun ve rüzgarsız görüyorum. Hep kuzey rüzgarını alırdım burada. Kısmet bugün rüzgarsız bir günde varmak varmış. Biraz Gebekirse Gölü'nden bahsedeyim isterseniz. Selçuk ilçesi Zeytinköy yöresinde Küçük Menderes Deltası içerisinde yer almaktadır. İzmir il merkezi, Kuşadası, Selçuk, Gümüldür gibi turistik merkezlere çok yakındır. sekiz yüz otuz dokuz hektarlık alan içinde yer almaktadır. Tatlı ve tuzlu su ekosistemine sahiptir. elli kadar kuş türünü barındırmaktadır. Sahanın tamamı birinci derece doğal sittir. Göl küçük bir kanalda Küçük Menderes Nehri'ne bağlıdır. Bu bölgenin tamamı Milli Park ilan edilmiş durumda ve koruma altındadır. Evet, Gebekirse Gölü böyle. Hemen şu karşı tepenin arkasında da Çatal Gölü mevcut. Tepeye çıktığın zaman iki gölü de görebiliyorsun. Evet, Gebekirse Gölü bu kadar. Yolumuza devam edelim değil mi? Gebekirse Gölü'nden hareketle Çatal Gölü istikametine yol alıyor. Ee, tabii yollar böyle. Gölün kenarında yol alıyorsun. Lontra asfaltında mı kullanacaktık? Değil mi? Aynen böyle devam. Zeytinlikler ve nar ağaçları. Sağlı solu, solumda zeytin, sağımda nar ağaçları. E tabi ova burası, Menderes Ovası. Bereketli topraklar. Şimdi de Çatal Gölü'ndeyim. Hemen şurada Barutçu Köyü var. Daha tepelerin altında görüyorsunuzdur belki. Şöyle bir yol var. Mezarlık karşısı. Böyle Selçuk'a da gidiyor. Zeytinköy'e de tekrar geri dönüş yapılabiliyor. Burası Çatal Köyü, Çatal Gölü. Hani Gebekirse Gölü'yle beraber İkiz Göller diye bahsettiğim olay bu. Hemen şu yukarıdaki tepenin ardı Gebekirse Gölü. Şu anda da Çatal Gölü'ndeyim. Bu da e, bir kanalla Küçük Menderes Nehri'ne bağlanmakta. Şimdi de kötü şeyleri göstereyim ben size. Bakın. Benden önce gelenlere, piknikçilerin. Kötü. Çok kötü. Çocuk bezine varıncaya kadar var. Her neyse. Bu tarafa boş ver. Daha geri atlayı yapalım. Evet. Biraz rüzgar var burada. Sabahleyin nemli olarak kalkmıştım. Ee, çadırlar rutubetliydi. Onları bir serdim. Artı e, Kazan Gölü'ne girdim. Kıyafetleri de, şortumu. Peşkir miydi o? Peş, <laughs> peşkir diyelim hadi her neyse. Onu da serdim. Barutçu köyünden Selçuk istikametine doğru mandalin bahçeleri arasında gidiyorum. Şimdi biraz sonra yönümü sağ tarafa çevireceğim. Tekrar Zeytinköy'e doğru hareket yapacağım. Bugün Kazan Gölü'nde yüzdüm. Gebekir, Gebekirse Gölü'nde manzara seyrettim. Güzelliğine doyum olmayan yerde durdum. Çatal Gölü'nün kenarında yemeğimi yedim. Çadırlarımı havalandırdım. Ee, üç tane göl. Şimdi sırada nehir. Bir süre Küçük Menderes Nehri yine paralel yol alacak. Fırsatını bulursam onu da kayıt altına alırım. Çünkü kenarında yükseltiler var. Mandalin bahçeleri var. Bakalım bir görüş alanını sağlarsam olur. Evet, yol sapağına geldim. Sola gidersen Selçuk, sağa gidersen Zeytinköy. Biz Zeytinköy'e doğru dönelim. Akşam kamp yaptığımız yere doğru gideceğiz. Evet, Küçük Menderes Nehri'ne paralel gidiyordum. Şu anda Küçük Menderes Nehri ile buluşmuş bulunmaktayım. Ama keşke buluşmasaydım. Simsiyah bir nehir. Simsiyah bir nehir. İnsanoğlunun bütün pisliği burada desen yeri var. Çok yazık ya. Bir tane temiz nehrimiz yok ha.
Bu e, Küçük Menderes Nehri için iki bin on altı yılında suyun kaynağına yolculuk diye bir proje e, adımı yazdırmıştım. O projeye başlamıştım. İki sezon devam ettirebildik. Ondan sonra yapamadık. Sesimizi duyurmaya çalıştık. Mahalli gazetelere çıktık. Yerel gazetelere çıktık. Bölgesel gazetelere çıktık. Ulusal gazetelere çıktık. Televizyona kadar çıktık yani. Ama Küçük Menderes'i anlatamamış yine de demek. Yazık. Çok yazık. Dün batı rüzgarı vardı. Sabahleyin biraz kuzeye çeviri gibi oldu. Ondan sonra sustu rüzgar. Şimdi yine batı rüzgarı var. Aman rüzgar olsun, daha da şiddetli olsun da sabahları kalkınca çadır sırılsıklam oluyor rüzgar olmayınca. Evet, rüzgar duasıyla yoluma devam ediyorum. Evet, dönüşe başladım artık. İstikametim Zeytinköy. Zeytinköy'e adım adım yaklaşıyorum. Oradan Ahmetbeyli yoluna çıkacağım. Ahmetbeyli'de yine akşam kamp yaptığım yerde kamp yapmayı planlıyorum. Planlıyorum diyorum çünkü belli olmuyor insanoğlu. Gitmiştir, birileri çökmüştür oraya. Zaten bir çadırlık yerim var. Gerçi orada yakılan ateşin taşlarını maçlarını yok ettim hep. Gelip bir daha çadır ateş yakmasınlar diye. Öyle tedbir alıyoruz, ne yapalım? Böyle Zeytinköy'e doğru gidiyoruz. Zeytinköy'de bir küçük mola vereyim bari.
Tilkinin dönüp dolaşacağı yer Kürkçü dükkanıdır. Deyim yerindeyse o, o şekilde. Evet. Bir çadırlık yer olsun benim olsun misali. Burasını parsellemiş vaziyette. Dün akşam da burada kamp yapmıştım. Bu akşam da burada kamp yapıyorum. Tam karşımda Notion Antik Kenti. Ona nazır çadırımı buraya koyuyorum. Sol taraf Ahmetbeyli sahili. Bu gece de buradayım. Gezdim. Nereye gezdim? Gebekirse Gölü, Kazan Gölü, Çatal Gölü, Küçük Menderes Nehri. Döndüm dolaştım. Buraya, yine buraya geldim. kırk dört kilometrelik bir mesafe sonunda yine buradayım. Şimdi teşkilatı kuruyorum. Biraz sonra yemeğimi yer. Geceye hazırlanırım. Evet, bugünkü e, turumun ayrıntıları bu şekildeydi. Herkese iyi akşamlar, iyi gezmeler, iyi turlar. Yarın sabah kalkıp eve doğru yavaş yavaş gideceğim.